Evet arkadaşlar, şu anda üç fazlı asenkron motor, e, sıfır virgül yirmi beş kilowatt üçgende iki yüz otuz volt yazmış buraya. Demek ki bir sargımıza düşen gerilim iki yüz otuz volt olacak. Demek ki üçgen bağlantıda bunu bir fazla olarak çalıştırabiliriz. E, sıfır virgül yirmi beş kilowatta da, e, on iki mikrofarad iki yüz elli volt A C kondansatör bağlıyoruz iki uca. Diğer iki uçtan da iki uca kondansatör bağladık. Diğer iki uca şebeke gerilimini vereceğiz. iki yüz yirmi voltu vereceğiz. Çalıştırıp akımını da ölçeceğiz. Bu motorlarda, e, yüzde altmış kaybı üç fazla çalışırken bir fazlaya dönüştürdüğümde yüzde altmış kaybı göz önünde bulundurmamız lazım. Şimdi çalıştırıyorum motoru. Motoru çalıştırdık. Şimdi hemen akımını ölçelim. Şu an akımımızı ölçüyoruz motorun. Evet, sıfır nokta altmış beş amper.
Etiketinde bir nokta on dört yazıyor.
Şimdi motoru kapatıyoruz. Motoru kapatıyoruz. Etiketine bakıyoruz akıma. Ne demiş? Ee, üçgende iki yüz yirmi voltta bir on dört. Biz sıfır altmış beş ölçtük. Yaklaşık yüzde altmışlık bir şeyimiz, kaybımız çıktı. yüzde kırk e, verimle çalıştırdık motoru.
Bağlantıyı da göster abi.
Şimdi bağlantımızda baktığımızda evet, bir sargı üzerine kondansatörü bağladık. Yine Klemens'te aynı şekli görebiliyoruz. Bağlantı şeklimizi Klemens'te görebiliyoruz. İşte şu uca biz iki uca kondansatör bağladık. Diğer şu iki uçtan da gerilim verdik. Şebeke gerilimini verdik. iki yüz yirmi volt verdik. yüzde altmış kaybı göz önünde alırsak üç fazlı asenkron motoru bir fazla olarak çalıştırmamızda herhangi bir sakınca yok.